Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlarım? Saçlar gitti. <laughs> Artık saçlarıma <laughs> şey yapmıyorum. Işığı da yakayım. Nasılsınız arkadaşlar? Işık da belli olmuyor. Havada böyle bir karanlık. Her birimiz kendi işimize. Arkadaşlar bugün orucum inşallah. Şimdiye kadar iyi gitti maşallah. Susama musama yok. Şeker hastasına göre. Bakalım başaracağım. Evet arkadaşlar, eşim de ben de birer tane bir deneyek bakalım. İyi giderse devam edeceğiz. Başından tutmadık. Şimdi yemek yapacağım arkadaşlar. O gün yaptığım köfteyi, sulu köfteyi ondan sonra yapacağım. Biraz şöyle sebzeli yapacağım. Sebzeli daha iyi olur. Sulu sulu diye. Öyle yapacağım. Evet sevgili arkadaşlarım. Öncelikle hemen tenceremizi ocağa alıyoruz. Tenceremizi ocağa aldıktan sonra içerisine birazcık normal yağ, birazcık da şu zeytinyağdan koyayım. Az bir şey. Heh. Tamam. Bunu da koyduk. Ve şimdi ben sizi şöyle tencereme doğru alayım. Dün tencerelere gittik baktık. Bayağı pahalanmış arkadaşlar. İyisi pahalı, kötüsü de işte normalde yine pahalı. <laughs> Evet arkadaşlar, salçamı da alıyorum. Evet, böylece salçamı da aldım. Ocağımın altını yaktım. Arkadaşlar öncelikle yağım şöyle biraz ısınsın. Ben ısınana kadar, yağım ısınana kadar hemen burada havucumu soymuştum. Hazır. Patatesim var. Şunları alayım tahtamı yanıma. Bu tahtada doğramıyorum. Çünkü o tahta buranın yemek koyma tahtası olsun diye düşündüm. Soydum yine de kararmış. Niyeyse. Bayağı epeydir bekliyor bu havuçta. Bazı yemeklere gidiyor. Şurada tekrardan bir daha soyayım bunu. Tekrar kararmış arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? Geçenki videoda atana kadar öldüm. Kafam iyice karışmıştı. O gün o şeyde o şey videosunda kafam karışmıştı. Size olayları anlattım ya arkadaşlar. Orada bir iki yanlışlık yapmışım. Yanlışlıklardan biri halamın kocası değil, babasına kaçtı. İkincisi trilyarder gibi dediğim hani bayağı bir şeyleri var. Trilyarder değil. Trilyarder daha yüksek. Biz eski hesaba göre konuşuyoruz. Eskiden liradan sıfır atıldı ya öyle. Yani normal. Eski hesaba göre 3-5 evi var gibi amcamın. Öyle yani adam öldü gitti şimdi.
Öyle yani birkaç böyle şeylerde, sözlüklerde bir böyle yanlışlıklar yapmışım. Onu fark ettim. Geriye kalan olayların hepsi doğru. <laughs> Öyle arkadaşlar, anlattığım olaylar. Bu bir düzeltmedir. Şimdi ben sulu köfteyi şöyle birazcık havuç koydum. Havucu özellikle koydum arkadaşlar. Havuç ve şeyi özellikle koyuyorum. Şöyle. Böyle. Sebze olsun diye koyuyorum. Köftenin içerisine sebze yemek için. Çünkü beni çok rahatsız ediyor. Sebze yemeyince beni çok rahatsız ediyor. Birazcık havuç koydum. Bir tane koydum işte. Bir tane de patates koyuyorum. Patates şekeri artıran bir şey ama küçük bir tane koyuyorum. Şöyle küçük, ufacık. Ufak bir patates koyuyorum sulu köfteye. Bunu küçük küçük doğruyorum. Çok küçük küçük şöyle. Heh. Küçücük küçücük doğruyorum. Küçücük, fıçıcık, fıçıcık, küçücük, turşucuk. Arkadaşlarım o günden bu yana ne yaptık? Ne yapalım işte? Dolanıyoruz. Evleri temizliyoruz. Gece biraz uyku uyuyamıyorum. Uykuyu sapıttım. Bugün de sahur yaptığımız için yine sapıttım uykuyu. Bu yemek bize 2 gün gider arkadaşlar. Eğer bugün iyi geçerse yarın da tutarım ya da bir gün ara vere vere tutarım. Çünkü benim böbreklerimi şey yapmam gerekiyor. Bir gün ara vere vere tutmak da hiç hoşuma gitmiyor benim ya. Yani. Bakayım nasıl yani bugün mesela iyi gidiyor. İyi gidiyor. Akşamdan şeyimi aldım. Şeyimi akşama çevirdim. Şeker hapımı akşama çevirdim. Dün sabah da tansiyon hapımı almıştım. Gece ilaçlarımı da almadım. Gece bir de kolesterolüm var ya. Onu almadım. Bu akşam alırım onu. Evet arkadaşlar, küçük bir patatesi böyle oymaç gibi küçük küçük doğradık. Bunun içine böyle güzel lezzetli olur. Ha. Bu da böyle bir kızarsın bakalım. Hı. Kızarsın. Şimdi sizinle ilk oruçlu çok gururlanıyorum, gurur duyuyorum. İnşallah Allah'a da yalvardım. Dedim ki Allah'ım ben dedim tutarsam dedim lütfen hani götüremez de bozarsam falan beni affet olur mu dedim. Ama çok iyi gidiyorum, tutacağım. <laughs> Başa kadar gideceğim. Evet arkadaşlarım. Şimdi şurada iki parçacık bicimcik etten koyalım demiştim ya. Bu et fazla aslında. Azıcık bir şey tadı gelsin diye konuyor ya. Onu koyduk. Şeyi de koyduk.
Ha şöyle azıcık bir şey, küçücük bir şey koyacağım. Suyuna tadı gelsin diye. Köfteden geliyor gerçi de. Ben ne bileyim, ben böyle koyuyorum işte. Şöyle minnacık. Heh, yeter bu kadar. Bunun altını bir kısayım. Evet, salçasını koyacağız. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Sizler nasılsınız? Bu salçayı ben yaptım. Ben yaptım. <laughs> Yapmıştım. Birkaç böyle kavanoz vardı. Biberle domates karışıktı. Heh. Salçasını koyduktan böyle minik minik alıyorum ya, bir çorba kaşığı koydum. Kıyısını kenarını topluyorum. Ha. Bir çorba kaşığı salça koydum. Bunu böyle bir kavuruyorum. Şöyle. Patatesleri, salçayı kavuruyorum. Hı. Az bir şey de soğan koyayım buna ben. Tekrardan. Evet arkadaşlarım, az bir şey de soğan koyuyorum. Şurada dursun. Az bir şey dediğim yarım, yarım soğan doğrayacağım. Neden doğruyorum soğanı? Suyu da tiridi de tatlı olsun diye. Zaten şeyde var. Köftenin içerisinde bol soğan var. Ama ben yine de birazcık suyuna da gelsin diye ona koyuyorum. Bir de pilavımız var arkadaşlar. Şey pişireceğim. Bakla pişireceğim. Onlar yani 2 gün tutarsam hani bakla da dursun evde. Heh, tamam. Tatlı yapmıyorum. Yapmayı düşünmüyorum. Bilmiyorum. Tatlı yerine şey, tatlımız neydi? Hurma. Hurma var ya, onunla, hurmayla tatlı ihtiyacımız gidecek. Hurma yiyeceğiz biz. 4-5 tane. Tatlı kan şekeri düşüyor. Onu yükseltmek için bir tane yeniliyor ama geriye kalan ne olacak? Yapsam bir ton tatlı artacak. Bilmiyorum. Tatlı yapmayı pek düşünmüyorum. Bakalım. Dolaba şey almışım, koymuşum. Bizim bey almış koymuş daha doğrusu. Benim haberim yok. Aslında haberim var da unutuyorum ya işte. Unutma şeyi var bende. Heh, soğanı da koyduk. Şimdi suyu ilave edeceğiz. Hı. Bunun suyunu ilave edeyim. Heh, tamam. Böylece şöyle bakın. Gayet güzel. Bakla. Baklayı pişireyim. Bakla da yoğurtlayayım. Yoğurtlu olan her şey benim şeyimi düşürüyor. Şekerimi düşürüyor.
Çok aşırı yoğurt yiyince de söylemek ayıp, şey oluyor, kabız oluyor. Ama yoğurt olan her şey. Evet arkadaşlarım, şimdi şeyi atmadım. Bezelye atmadım. Bak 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 bak, bezelyeyi unuttum. Az bir şey de bezelye atacağım buna. Sebzeli olsun diye. Heh. Bu kaynasın. Biraz da bezelye atayım. Kaynarsa azalır. Bu bezelye çok ama ben biraz atacağım. Neden bezelye atıyorum? Yeşil olsun içinde. Yeşil sebze olsun. Ondan dolayı bu köfteyi yaparken hani size tarif etmiştim ya. Bu kaynayacak. Kaynamadan köfteler atılmaz. Dağılır. Bezelyeyi de sıcak suyla yıkayayım. Şöyle. Heh. Tamam. Arkadaşlar bu sene çok hastalık çektik. Allah daha vermesin. Gerçekten bayağı çektik yani, sıkıntı. Hastalıklar, şeyler çektik. Bezelyeyi de böyle yıkıyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle yıkıyorum bezelyeyi. Şöyle. Soğanın kabuklarını da oraya attım. Şimdi temizleyeceğim orayı. Şunu da şöyle alayım tabağa. Heh, şöyle bezelyeyi iyice yıkıyorum. Bu suyu bir döküyorum. Acı suyunu. Ah ah ah. Ah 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 ah. Sağa sola düşürme. Tahtayı şuradan bir alayım. Bundan işim bitti. Ha. Evet. Şu bezelyeyi ben bir bulaşık yapmayayım dedim ama olmayacak. Şunun içine koyayım. Ha. Arkadaşlar bayağı bir oranı çok oldu bu yemek. Çok yemek olacak. Şöyle bezelyeyi iyice yıkıyorum. Bu oran bize fazla ama yapacak bir şey yok. 2 gün yiyeceğiz artık yani. Ondan bundan koyunca şey oluyor. Bunu böyle özellikle yıkıyorum. Heh. Acısı kalmasın. Bezelye acı gibi oluyor bazen. Heh. Heh, şöyle. Bayağı yıkadım. Kalmamıştır. Bunu da atıyoruz içerisine. Havuç, bezelye. Evet. Attık. Attık, attık. Attık biraz bak. Etin böyle etin hepsini doğramadım bile. Azıcık aldım yani. Azıcık tadı gelsin diye doğruyoruz. Onu dolaba atalım.
Evet canım arkadaşlarım, bu kaynayacak şimdi. Ha, bir tane de püf noktası, bezelye pişirdiğin yere bir tane minik sarımsak koyuyorsun. Minnacık. Neden? Sarımsak bu püf nokta arkadaşlar. Sarımsak bezelyenin şeyini alıyor. Sasağını, acısını, sasağını sarımsak alıyor. Köftenin içerisinde böyle bütün atacağım. Şöyle minnak bütün bir sarımsak. Bunu alacağım. Bu şey yapıyor, alıyor. Şimdi bunun karabiberini, kırmızı biberini atacağız. Şimdi azıcık karabiber atalım. Çok az. Yine fazla baharata kaçmayalım. Az attık. Karabiber zayıflatıyordu biliyorsunuz. Ondan sonra kırmızı biber atalım. Az bir şey. Yine azıcık bir şey. Şu çok az. Ha, şu kadarcık, bu kadarcık, bu kadarcık. Şöyle çok az attım. Tadını versin. Ha, şöyle bu kaynayacak. Kümbür kümbür kütür kütür kaynayacak. Köftelerimiz de burada. Ha, burada şeye koymuştum. Naylona koydum, geçirdim. Dolabı temizledim. Bu dolabı temizledim, boşalttım. Bunu naylona koydum arkadaşlar. O şeyler kutulardaydı ya, kutudan çıkarttım, naylona koydum. Şöyle düzgün düzgün öteki dolaba sığdırmak için mecbur kaldım yani koymaya. Aslında kutuda daha iyi olur. Ama ben koymak zorunda kaldım. Şu soğanı da güzelce sarayım. Şöyle bak, yarım soğan yarım soğandır. Bu da bir yemeğe konur. Salataya doğranır, bir şeyler olur. Bunu böyle paketleyip sarıyoruz. Heh. Şurada dursun. Şurada yanında dursun. Şuraları temizleyelim. Böyle arkadaşlarım. Heh. Kaynamaya başladı. Ne çabuk kaynadın kız. Bak arkadaşım. Şöyle kaynıyor. Bu kaynayacak. Tokur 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 kaynadıktan sonra bak kaynadı. Kaynara çıktı. Benim ocağım kuvvetli. Çabuk kaynadı. Heh. O kaynadıktan sonra köfteleri atacağız içine. İyice bir kaynasın. Soğanı attık, kavurmadık. Kaynasın iyice. Şunu bir alayım dur. Bu çok fazladan olmuş. Heh, şey olmuş. Heh, şöyle bak, bol sebze. Sebzeyi neden yapıyoruz? Bol sebze. Tuz atmadık arkadaşlar. Tuzunu atacağım ama oruç olduğum için şey yapamıyorum. Bakamam. Ha, az az olsun da. Azın çaresi var ama çoğun çaresi yok. Az bir şey attım. Tamam. Tuzumuzu da attık. Bu kaynasın bakalım. Fıngır fıngır kaynasın.
Tamam arkadaşlarım. Ağzını kapattık. Kaynadıktan sonra köfteleri atıyoruz içerisine. 10 dakika, 5-10 dakikada ondan pişiyor. Ondan sonra tamamız. Evet arkadaşlar. Bir de bugün yapacağım şey bakla. O da sebze diye. Ben baklayı pişireceğim. Baklayı pişirdikten sonra koyacağım dolaba, azar azar her gün yoğurtlu yoğurtlu bu yenecek. Bakla bu eşek baklası deniyor. Eşek baklasını ayıklayayım şimdi. Ben ayıklarken sizi de şöyle arkadaşlarım şeylerimi falan yıkadım, yerleştirmedim. Bunlar böyle gıcır gıcır yıkadım. Hepsi temiz oldu. Daha yerleştirmedim. Yerleştireceğim onları. <coughs> Şimdi durdurayım. Piştikten sonra tekrardan şey yaparız. Piştikten sonra güzelce bir gösteririm onu. Onu pişince gösteririm. Şimdi üste basıyorum. Bak yanlış yapmıyorum. Üste. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci yemek bakla. <laughs> Bakla bakla. Bakla yemeğini de koyalım. Heh, birazcık zeytinyağı atıyorum hakiki olandan. Evet. Zeytinyağımızdan attık biraz. <clears throat> Şöyle az bir şey. Heh, tamam. Ötekinden de biraz koydum. İki türlü zeytinyağından da azar azar koydum arkadaşlar. O kaynamakta. Diğer yemeğimize bakalım. Kaynamakta. Şuradan şöyle. Kaynadı. Biraz su ilave ettim. Şimdi o su da kaynayınca şey yapacağım. Arkadaşlar. Bunu koyalım. Şimdi baklayı nasıl koyuyoruz? Baklayı kulakları çınlasın. Benim eltim var. Sevim İstanbul'da yaşıyordu. Şimdi Bodrum'a taşındı. Bu eltim bana dedi ki abla dedim ben baklayı hiç sevmiyorum. Bir tuhaf oluyor. Annem yapardı da ben sevmezdim pek. Kızım dedi onu ben sana yapayım. Bak gör. Çok beğeneceksin. Böyle daha güzel olacak dedi. Abla nasıl yapacağız dedim. Ha böyle yapacağım dedi. Arkadaşlar şu hazırladığım şeyler yeşil soğan, dereotu, soğanın yeşil pürü, dereotu, yeşil soğan, bir de maydanozun sapı. Evet bunlar var. Bunları ne yapacağız şimdi? Baklayı ısıtıyoruz böyle. Yağı ısıttıktan sonra çok basit. Hemen bunu böyle aktarıyoruz. Ayıklanmış, temizlenmiş baklayı güzelce böyle aktarıyoruz.
O kadar da şey ettim. Buna eşek paklası da diyorlar. Normal kara pakla diyorlar. Pakla da pakla. Evet arkadaşlar, bunu şöyle bir karıştırıyorum. Efendime söyleyeyim. Çok basit. Heh. Hemen şöyle karıştırdık. Bunu salçalı yapanlar var. Sulu yapanlar var. Bu şekilde benim gibi yapanlar var. Zoom'umuz ortada mı? <laughs> Bir zoom'umuza bakalım. Elimde kağıda şey yapayım. Ha, tamam. Zoom ortada. Tekrar bakıyoruz şöyle. Evet, bu kaynadı. Şimdi bunun köftelerini atacağız arkadaşlar. Köftesini bir atayım onun önce. Evet, bu köftelerini atalım. Geçen yapmıştık ya, sulu sulu köfteler. Sulu sulu. Biraz daha donu da çözülmemiş çok fazla da. Şöyle yapalım, hiç kımıldatmayın. O donu bir şöyle yumuşasın, hemen bir karıştırın, donu çözülecek. Evet arkadaşlar, bak böyle bütün olarak attım. Aslında donu çözülse daha iyiydi. Ben sonradan karar verdim pişirmeye. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, millet. <laughs> Ramazanınız nasıl gidiyor? Oruçlarınız Allah kabul etsin. Temiz kalbinize göre. Ha. Şimdi bunu ağzını kapatıyorum. Bunu göstereyim dedim. Göstermem lazım. Bak böyle attım mı açılmadı. Ha, tamam. Şöyle tutayım iyice. Kaynıyor. Kaynayan suya atacağız arkadaşlar. Kaynayan suya. Şimdi ben onu şöyle bir ters yüz edeyim. Köfteyi açılsın. Heh, dağılmasın. Dağılmaz zaten. Güzel yoğurduk geçen gün gördüm. Heh, açıldı. Şimdi bu köfte bunun içerisinde çok güzel bir şekilde pişecek. Ağzını kapattım. O pişecek. Bir 10-15 dakika sonra köfte et pişmiş olur. Kıyma ama yine de bir pişmesi lazım. Baklamızdan da şöyle bir kavurduk. Şöyle hafiften çevirdik, kavurduk. Ve arkadaşlar basit. Hemen bunu böyle bir yağda hafiften böyle bir kavuruyoruz. Niye biliyor musunuz? Böyle bir lezzet şıkırdaması olsun. Şöyle kavurduk. Hafiften şöyle bir çevirdim yağda. Çevirdikten sonra sevgili arkadaşlarım şunları alıyoruz. Bak şunları şöyle üstüne koyuyoruz. Dereotunu, soğanı böyle bütün bütün. Sonra bunları piştikten sonra çıkarıyoruz. Bu şekilde.
Koyuyoruz böyle üstüne koyuyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar onu neden koyuyoruz biliyor musunuz? Benim eltim böyle yapardı. Çok güzel olurdu. Çok lezzetli. Bunu da şimdi suyunu ilave edeceğim. Pamuk gibi pişecek. Az biraz yine tuzunu atalım bunun. Ondan sonra sarımsaklı yoğurt. Sosa gerek yok. İsteyenler salçalı sos falan yapıyorlarmış da. Ben baklayı salçalı sosla sevmiyorum arkadaşlar. Bu yemeğimiz de bu şekilde pişti. Tamam. Şimdi bir kapatayım arkadaşlar. Onun suyunu vereyim. Bir de şunu 22 dakika oldu. Şunu da ben hemen şey yapayım. Piştikten sonra size bir gösteririm. Şimdi kapatayım. Yani durdurayım. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi finali, benim finalim tencerede olsun. Şimdi ben baklamı, bak bakla koyduğum baklayı böyle bolca suyunu koydum. Tekrar soğuk su ilave etmeyeceğim. Bu şekilde. Bu pamuk gibi yumuşacık, çok yumuşak olana kadar burada tıkır tıkır pişecek. Arkadaşlar burada pişecek. Şeyi de, köftemi de şuradan şöyle göstereyim. Size pişerken göstereyim. Güzelce. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Şöyle göstereyim bak şöyle. Bu şekilde fazla karıştırmayacağız. Böyle bu şekilde. Şu şekilde biraz pişecek. Bunu da altını söndüreceğiz. Şöyle göstereyim. Bu piştik yumuşadıktan sonra zaten patatesler yumuşamış. Köfteler de birazdan pişer. Şöyle şöyle bak bir kazan yemek oldu. Böyle güzel bir sebzeli yemek oldu arkadaşlar. Sağlıklı bir yemek. Çocuklarınız için falan çok sağlıklı bir yemek. Şöyle tekrar tekrar şurayı açayım. Bu şekilde. Bu şekilde final yapmak daha güzel pişerken. Evet, bu bakla pamuk gibi olana kadar o şimdi 5-10 dakika daha pişecek. Yani 5 dakika daha pişse yeter. Ondan sonra bu da önceden patateslerini falan pişirdik ya. Ondan dolayı o kadar pişse yeter. Bu da pamuk gibi olana kadar pişecek. Daha kaynara çıkmadı. Pamuk gibi olana. Suyunu neden fazla koydum? Yemeklerin suyunu azar azar ilave edilir aslında da. Ben suyunu fazla koymamın nedeni bir daha tekrar su ilave etmeyeyim. Isıtıp da diye bir seferde pişsin dedim. Tuzunu da akşam yerken azsa biraz atarız, ilave ederiz. <clears throat> Bir sarımsaklı yoğurt yapacağım. İşte o var, bu var. Ha, biraz da dünden kalan pilavımız var. Tavuk ben çok yiyemiyorum. Bir şu karşı bakkala bir köy tavuğu getiriyormuş adam.
Ondan aldık işte, dörde böldüm. Az bir pilavla beraber pişirdim. Yok, bu sefer dörde bölmedim. Üçe böldüm bu sefer tavuğu. Pişirdik pilavını. Pilavla pişirdim. Akşam yiyemedik. İki kişiyiz, ne olacak? Bu yemekler bize 2-3 gün gider arkadaşlar. Eskisi gibi hele de şimdi oruç tuttuk ya. Hiç nutkumuz durur kalır. Yiyemeyiz. O kadar yani. Evet arkadaşlarım, bugünlük de bu kadar. Bu videoyu da gece atarım ancak. Çünkü şey videosu yanlış yanlış atmışım. Üçe bölündü. Börek videosu. Onu tekrar ileride bir daha tekrar bir bütün olarak çekerim. <coughs> O gün de kafam hiç yerinde değildi. Şu ortaya basıyorum arkadaşlar. Bu sefer şey bitiyor. Bunu da işte bu şekilde devam ederiz. Artık temizlik videolar da belki gelebilir. Şuralarım işleri temizlenecek. İşlerini temizleyeceğim. Öyle düşünüyorum bir. Ondan sonra sağ sol silinecek. Yavaş yavaş işte yaparız. Yaz geldi artık. Ramazan bayram, bayram için değil. Bayramda insanlar eskisi gibi gelmiyor. Belki bu bayram gelen giden olur yani de. Bilmiyorum işte. Yine de sağımızı solumuzu derleyelim, toplayalım. Hem de yaz temizliği olmuş olur. Yavaş yavaş yapıyorum. Zaten yavaş yavaş yapıyorum biliyorsunuz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Ara ara böyle dertlenme videoları da atacağım size. Bizim aileyi yavaş yavaş tanıyacaksınız. Kim ne etmiş. Siz ne hak verirsiniz. Ha, acitasyon, macitasyon tarzı şeyler hiç umurumda değil. Acitasyon yapıyor falan diyen olursa zaten diyen olmaz. 34 kişi. <laughs> Benim şeyim, üyelerim. Değil. Hiç önemli değil. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlarım. İnşallah yeni üyeler olur. Kanalımı beğenin. Like atın. Beğenin. <laughs> Kanalımı beğenin. Beğen de can sağ olsun, beğenmeyen de. Elbet bir gün beğenen olur. Hoşça kalın. Hepinizin evlerinden huzur, bereket, güzellikler eksik olmasın. Ailenizin içerisinde tatlılık ve birlik olsun. En önemlisi bu arkadaşlar. Tatlılık, birlik, beraberlik. Yalan dünya, bugün varız, yarın yokuz. Birlik olmazsa, beraberlik olmazsa, herkes bir yere çekiştirirse hiçbir şey olmaz. Ailenizin birliği, beraberliği üzerinizden eksik olmasın. Allah'ın sevgisi de ülkemizin üzerinden eksik olmasın arkadaşlar. Bu pahalılık inşallah geçer. Hoşça kalın. Tekrar tekrar hepinizi kocaman kocaman öpüyorum sevgili arkadaşlar. Kapatamadım ha. Ortaya basacağım bu sefer.